Eroslar, ben Eros. Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. Dünyanın en toksik destelerinden birini oluşturdum. Onu yapacağız. Şöyle görüyorsunuz. Şerefsiz destesi. Hele şu dört arkadaş. bir, iki, üç, dört. Bunu çok şeri olarak saymıyorum ya. Bu işe çok oyunda iyi işe yarıyor. Bu arada şöyle bir klanımız var. Gelmek isteyenler gelsin arkadaşlar. Hani yani şöyle bir şey var yani. Gelmek isteyenler gelsin yani. Hayır yani gelmek isteyenler gelsin. Tamam. Türkiye No bir. Siz de gelin. İlk maçımıza başlıyoruz. Seok. Oh no, gerçek Seok. yüzde yüz bol şans. Şu arkasından şunu yollayalım. Oo, sarmaşık attı bak. Ya bu sen bir çıksana hadi ya. Şöyle. Pancakes. Egg. Sizin de böyle hani oynarken bir anda pancakes diyesiniz geliyor mu? Benim hep geliyor nedense. Aa, ona tek atarsın sen ya. Tek atar, tek atarsın oğlum ya. Öldün zaten. Sen öldün yani. Hayır hayır, mezarlık attı. Mezarlık attı. Mezarlık attı. Mezarlık attı. Joe Mayano. Oikoni. Except me. Joe Mayano. Oikonini ise. Ya öl lan. Oo, bu barbar devrimci mi? Devrimci barbar gördük. Bir barbar gördüm bu. Dün gece devrimciydi. Bir görseniz her gece. Öldün. Öldün sen, hadi hadi. Bak, çok şey yapıyorsun. Onlara takılıyorsunuz. Küçük karakterler onlar. Küçük karakterler onlar. Hadi. Ya yes yes yes. Çok iyi gidiyoruz. Vay be. Bu kadar oynayacağım ben de bilmiyordum. Bu kadar toksik bir desteği de çok normal de. Reis gidiyordun o kadar ya. Seok. Gerçek Seok değilsin ama. Yes. Kudurtucu çok da değiliz yani sadece. Deste toksik.
Şöyle bir dakika sizin önünüzde bir açalım şunu ya. Ya bir yılda. Zaten benim şansım yok. Bu arada şöyle de bakın mağazamda şu var. Ama alamıyorum. Görüp hani görüyorum ama dokunamıyorum gibi bir şey var ya. Onun gibi bir şey ya. Almak istiyorum ama alamıyorum. Birazdan da gidiyor zaten. Hadi ikinci maç kazanalım kardeşim be. O kadar toksik deste yaptık. Megabon. Megabon. Bir tane video izledim de Megabon diyor adam. Orada takılı kaldım ben yani. Yoksa biliyorum Mega Şövalye. Atıcı attı. Ben de mi atıcı atsam? Düşüneyim. Yok ya. Bekleyelim ya. Güçlü madenci onu yener bence. Bilmiyorum ama. Güçlü madenci şahsi anlamda yener. Yendi zaten baba. Diğer tarafa gitme. Ya. <sighs> Bu kim lan? Bu kim? <laughs> Arkadaşlar. Çok iyi. Ama ben aldım şu an orayı. Aldım şu an orayı. Kaçma ihtimalim çok az. Sen bir gel buraya dedim. Şöyle bunu da attım tomruk. Oğlum yapıştırdım şu an ona şu an. Şu an ona şu an. Çok iyi. Dur kardeşim dur. Daha oyun oynayacağız. Ah. Bunu gitti varsayıyorum bu arada ya. Du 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 du. Golem orada Joe Mayano. Hani bekliyor öyle. Ama onu atmıyor şu anlık öyle. Reis yani uğraştırmayın adamım ya. Bırakın altın kulenizi. Önemliyse umurumda değil. Ojo Mayano. Şarkı ezbere bilmiyorum, çok normal.
Baba alır ya. Baba aldı şu an. Bu arada baba aldı derken güçlü madenciye diyorum he. Biliyorum hani orada adama da. Ya yanlış anlaşılma olmasın diye çok şey yapıyorum da. Hep oluyor biliyor musunuz? Vur onlara direkt. Hepsini beraber vur. Hepsini beraber vur. Vur onlara. Vur onlara. Vur onlara. Ya zaten ne atıyor kardeşim, bakar mısın? Hmm, hayır ya. Uzatma, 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 uzatma. Uzatmadayız. Hadi iksir golemi git oradan aslanım ya. Şunlar çok saçma ya. Çöpler gibi bir şey. Hadi. Güzel gidiyoruz şu an. Bu videoyu paylaşacağım. Ya şaka yaptın. Şaka yaptım de ya. üç maç girmeyeceğim. Uzun sürer. O yüzden işim var zaten. O yüzden Allah'a emanet olun. Güzel maçlardı. Bir de şimdi bir sonraki maç kaybedersem rezil oluruz baba. Bye bye. Eroslular.